Yeni bir monitör tavsiyeleri videosuyla daha sizlerleyim. Mayıs ayında bulmuş olduğum fiyat performans canavarları bu videoda görebileceksin. Bu videoda herhangi bir işbirliği yok. Onu baştan belirteyim. Yalnızca Hepsiburada'daki affiliate linkli paylaşımlarımdan ötürü Hepsiburada ile bir işbirliğimiz bulunuyor. Yani sadece Hepsiburada'ya yönlendirmeli linkleri olduğu için burada bir işbirliğinden de bahsedebiliriz. Videoya başlamadan da belirteyim, monitörlerin temel teknik özellikleri ve bizi en çok ilgilendiren kısımları birazdan da ekranda görebileceksin. Ben monitörler hakkındaki yorumlarımı yapıp geçeceğim. Belli ve bu monitörleri en iyi kısma getiren kriterleri de sizler için seçmeye çalıştım. Zaten birazdan ekranlarda da temel teknik özelliklerini de göreceksiniz. İlk monitörümüz Lenovo'nun Legion R24e modeli, en ucuz olarak da 4500 TL'ye şu an ülkemizde satılıyor. Bu monitörü diğer rakiplerinden ayıran en temel özellikleri ise pivot özelliğinin bulunması, asansörlü yükseklik ayarının yapılabilmesi ve bunun yanında da dahili olarak bir hoparlörlerin bulunması. Yoksa bu fiyat aralığında birçok 1080p IPS monitörleri görebiliyoruz ama bu monitörü az önce de belirttiğim gibi diğer rakiplerinden en çok ayıran kısım ergonomik tarafı. Geliyoruz 2K tarafına. 2K tarafta da yine Asus'un TUF Gaming monitörünü görüyoruz. 8500 TL'ye ülkemizdeki en ucuz 2K IPS monitörlerden birisi. Panel üreticisi AU Optronics olarak geçiyor. Yine bu monitörü diğer rakiplerinden ayıran en temel özellikleri ise pivot özelliğinin bulunması, asansör yapıda yükseklik ayarının bulunması ve dahili hoparlörün de içerisinde bulunması. Geçiyoruz 4K monitörlere. 4K tarafı da ülkemizde alabileceğiniz en fiyat performans monitörlerden birisi ise Gigabyte'ın M27UA modeli. Ülkemizde en uygun olarak 15.799 TL'ye satılıyor. Bu monitörde eksi sayabileceğim tek özellik pivot özelliğinin bulunmaması. Asansörlü yapıda bir yükseklik ayarımız bulunurken dahili olarak da hoparlörler bu monitörde bulunuyor. 15.000 TL bandında alınabilecek fiyat performans 4K monitörlerden birisi. Eğer 4K tarafta bir monitör ihtiyacın varsa mutlaka Gigabyte'ın bu modeline göz atmanı tavsiye ediyorum. 4K monitör tarafında çıtayı biraz daha yükseltiyoruz. Geçiyoruz LG'nin Ultra Gear modeline. 19.000 TL en ucuz olarak ülkemizde bu monitörü satın alabilirsiniz. Bu monitörde pivot ve yükseklik ayarı bulunuyor. Bunun yanında dahili olarak da bir hoparlör bulunmadığını da belirteyim. Eğer panel tarafında marka takıntınız varsa genel olarak sektöre baktığımızda üretici olarak Samsung ve LG monitörleri çoğu zaman görebiliyoruz. Eğer ben de birebir doğuştan 4K çözünürlükte bir LG monitör istiyorum diyorsan mutlaka LG'nin de bu monitörüne bakmayı tavsiye ediyorum. Geliyoruz teknolojinin son harikasına, yani OLED monitörlere. Burada 2K'dan başlayacağım ve 4K çözünürlükte OLED monitörleri sonlandıracağım. Bu ayki listemizde Corsair'ın Xenon modelli OLED monitörüne göz atıyoruz. En ucuz olarak 25.800 TL'ye bu monitörü bulabiliyoruz. 27 inçlik OLED 2K bir monitörle karşı karşıya kalırken bu monitörün panel üreticisi LG, onu da belirteyim. OLED monitör olması sebebiyle oyunlarınızı keyifle oynayabileceksiniz. Özellikle göz sağlığınıza da OLED monitörler daha da faydalı geldiği için eğer benim bütçe tarafında herhangi bir sıkıntım yok diyorsanız mutlaka monitör tarafında OLED monitörlere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Bu monitörde eksi olarak nitelendirebileceğim tek özellik speaker'ın, yani dahili hoparlörün bulunmaması. Onun dışında pivot özelliği bulunuyor. Asansörlü yapı var.
Yenileme oranı müthiş. LG üretimi bir OLED panel, 0.03 ms'lik MPRT değerimiz, yani monitör gerçekten muhteşem. Geçiyoruz Samsung'un en yeni çıkarmış olduğu son model 2025 model OLED monitöre. Burada Samsung'un Odyssey OLED G8 modelini görüyoruz. 27 inç OLED 4K çözünürlük ve 2025 üretimi bir panelle karşı karşıyayız. Dostlar, bu monitör günümüzde çıkan en son teknolojilerle donatılmış. Burada benim en çok dikkatimi çeken detay ise monitörde OLED Safeguard Plus soğutma sistemi bulunuyor. Samsung bu teknolojiyi neden geliştirmiş diye soran olan dostlarımız için, biliyorsunuz çoğu zaman bu OLED monitörlerde piksel yanma sorunlarıyla, piksel yanıklarıyla karşı karşıya geliyoruz. Samsung bunun önüne geçebilmek adına panelin arkasına bir soğutma bloğu yerleştirmiş. Bu blok sayesinde piksellerin aşırı ısınmasının önüne geçiliyor. Dolayısıyla daha soğuk çalışan pikseller daha performanslı olabiliyor ve bu sayede yanma sorununda önüne geçmiş oluyoruz. Eğer gerçekten para tarafında herhangi bir sorunun yoksa alabileceğin OLED ve en yüksek teknolojili monitörlerden birisini bu Samsung monitörü olarak değerlendirebilirim. En ucuz olarak fiyatına baktığımızda, ki yanlış hatırlamıyorsam bu fiyat Samsung'un kendi web sitesindeydi. 43.774 TL'ye bu monitörü satın alabilirsin. Mayıs ayı içerisinde alabileceğiniz fiyat performans canavarı monitörler bu şekildeydi. Bunların haricinde tavsiye etmiş olduğum nokta atışı monitörlere de göz atabilirsin. Bir sonraki monitör, laptop, telefon, televizyon tavsiyeleri videolarında görüşmek üzere. Bana en büyük desteği kanala abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinize paylaşarak sağlayabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.